gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak nasıl oldu gözlerine kandı nasıl oldu gözlerine kandı Döner başım yine gözlerine la çünkü gözlerine la çünkü gözlerine la Not, of of et, yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın inan senden geçemiyorum Aha. yine sarhoş oldum geceliyorum aklımda sorular çözemiyorum Aha. Hemen sakın bana etmem kabul Geç sen de vur Beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş Geçmez gurur Harcayıp ömrümü tüketip pişirir Ensem de tuz Nereden bulur? Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok uzatmanın da Uzatmanın Vuruk bir şarkısın kulaklarımda